Kod yazarken mesela Notepad'de mi yazıyorsunuz? Text editöründe mi yazıyorsunuz? Hayır, değil mi? Text editöründe değil, Visual Studio Code'da, yani bir editörde veya işte ne bileyim JetBrains'in Android Studio'sunda, WebStorm'unda bir IDE'de yazıyorsunuz. Yani siz bu yazılımı bir araç olarak kullanıyorsunuz. Yani şimdi Notepad'de de yazıyor olabilirdiniz. Veya çok öncelere gidelim. Delikli kartlarda da yazıyor olabilirdiniz. Araç gerecinizi verimliliğinizi arttıracak şekilde güncelliyorsunuz, değil mi? Notepad'den işte editöre geçtik. Editörden IDE'ye geçtik belki çalıştığınız platforma göre. Yani siz bir yazılımcı olarak, zaten bir mühendis olarak araç gereçlerinizi iyi tanımalı ve en iyi araç gereçleri kullanmaya gayret ediyor olmanız lazım. Neden? Çünkü sizi hedefinize daha iyi ulaştıracak şeyleri benimsemeniz, onları sahiplenmeniz lazım. Ben de diyorum ki zaten burada da şu ders çıkarılıyor. Yani sen bu editörü daha verimli olmak için kullanıyorsan AI'yı da daha verimli olmak için kullanmalı ve bunu bu şekilde benimsemelisin. Bu benim ürettiğim bir görüş değil ama ben de bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bir projeyi hazırlarken, bir proje yaparken kesinlikle ve kesinlikle yapay zeka araç gereçlerinden faydalanıyor olmanız lazım şu an.